Kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçlerim. Sizin için de yapıyorum. Sevgili yengeçlerim, çok çok teşekkür ederim. Abone olan veya olmayana çok çok teşekkür ederim. Abone olanlara da teşekkür ederim. Sevgili yengeçlerim, sizin için tutuyorum. Neyse şansınız, neyse diledikleriniz olsun inşallah. Pozitiflerin sana gelmesine, negatiflerin de dağa taşa gitmesine inşallah. Bütün ne dilediyseniz olsun sevgili yengeçlerim için de yapıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abone olan olmayana çok çok teşekkür ederim. Beni izleyen bütün hepinize çok teşekkür ederim. Sevgili yengeçlerimin şansına, pozitiflerinin gelmesine, bütün neyse beni izleyenin şansına. Sevgili yengeçlerim, sevgili yengeçlerimin şansına. Bütün ne dilediyseniz sizin de olsun. Sevgili yengeçlerim şansına. Sevgili yengeçlerimin şansına. Bütün neyse şansın hayırlı gelsin inşallah. Sevgili yengeçlerim, evli olanla müjde gelebilir. Yengeç burçları, sevgili yengeçlerim müjde gelebilir. Çocuk habere gelebilir. Senin çok beklediğin bir haber gelebilecek. Çok sevineceksin. Yengeç burcunun erkeklerine genellikle baba olabilir. Kadınlara anne olabilir. Müjde gelebilir. Çok güzel geldi. Dilediğin senin de oldu. Bir mesela bir şey adamışın, adın geldi sevgili yengeçlerim. Anne de olabilirsin, baba da olabilirsin. Mesela koç geldi arkadaşlar. Koç kurban edip adı edeceksin diye düşünmüşsün. Edebilirsin. Ya çocuk haberi gelebilir ya da sevgili yengeçlerim ev alabilirsiniz. Mükemmel bahçe içinde ev de alabilirsin. Güzel bir müjde geldi arkadaşlar. Senin de dilediğin oldu. Bir yüzleşmen olmuş akrabalarından veya kardeşlerinden. Yengeçlerim, ağrın sızıların var. Bütün ağrılarında noktalar koydun. Belinde bir durum olabilir. Böbreklerinde olabilir sevgili yengeçlerim. Miden de olabilir. Miden biraz yanma olabilir. Ağrı var çünkü kontrol olmanı isterin. Sevgili yengeçlerim, sen de bütün dilediklerin olsun inşallah. Sevgili yengeçlerim, yüzleşmen olduğu noktalar koydun. Hastalık problemlerin vardı. Biraz daha devam ediyor sevgili yengeçlerim inşallah. Ondan noktayı koysun inşallah problemlerin seni de gitsin. Sevgili yengeçlerim, bir müjde geldi. Mesela bir iyi bir müjde geldi. Mükemmel, çok sevineceksin. İş yerinde, kariyerinde olabilir. Mucize geldi. Sen de dilediğin oldu. Bütün ne diliyorsan oldu. İş yeri, kariyeri olabilir. İşe başlamak isteyen yengeçlerim, senin de dilediğin oldu. İyi bir kariyer geldi. Girmek istersen girebilirsin. Şimdi şu aralığa gelebilir. Müjde geldi çünkü iş yeri, kariyeri. İşe başlamak isteyenler, iş bulamadım diyenler. Mucize geldi sana da. Bir daha çekeyim sevgili yengeçlerimin şansına. Ay iki tane verdi arkadaşlar.
Ay, para kartın geldi. Müjde geldi. Evlilik kartın geldi. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Annenizden bir problemlerin vardı. Yengeç burçları. Problemlerin noktayı koyacaksın. Ağır ağır olsa da annenizden bir problemin var. Mesela kavga gürültü etmiş olabilirsin. Kendi annen de olabilir. Başkası akraban da olabilir. Yaşlı bir hanımefendi. Ondan özür dileyeceksin ya da o senden özür dileyecek. Mutluluk, huzurluk geldi. Mucize geldi sana da. Evlilik geldi, nişan geldi. Dikkat edin arkadaşlar. Ruh ikizin gelebilir senin de. Evlenmiş, boşanmış, yalnız yaşayan bir hanımefendi. Sizlere de geldi evlilik. Beyefendiler, yalnız olanla evlilik, ruh ikizin gelebilir. Mesela evlenmek, evliliği hiç düşünmedim diyenler. Evlilik geldi sana da. Başarı geldi, mucize geldi. Ama hemen imza atmayınız arkadaşlar. Biraz aldatma olabilir sevgili yengeçlerim. Ağır ağır sen onu tanı, o seni tanısın sevgili yengeçlerim. Bütün senin de dilediğin oldu. Evli olanlara mucize geldi, bir başarı geldi. Güzel, yüklü bir mesela istemediğin kadar para gelecek. Mucize geldi sana da. Para akışı geldi, çok güzel para akışını verdi. Ummadığın yerden iki veya üç yerden ayrı ayrı paralar geliyor. Ufaklı büyüklü. Kapınızda hemen gelebilir biri. Biri hemen gelebilir ama ikisi daha bekliyor işte. Ama bütün ne dilediysen oldu. Ev alabilirsin, anahtar geldi. Veya da mobilya değiştirebilirsiniz. Misafiriniz gelebilir. Akrabaların, tanıdıkların, çok sevineceğin akrabaların olabilir. Senin de dilediğin oldu. Bütün ne dilediysen oldu arkadaşlar. Sevgili elli elli beşin üzerindeki, kırk kırk beşin üzerindeki mesela belinde bir fıtık olabilir. Çok acardı mesela, çalışkandır, başarılıdır. Yengeçler tuttuğunu koparandır onlar da. Annelikleri, babalıkları çok mükemmeldir zaten. Yani denmez. Anne veya baba olanlar. Yengeçleri mükemmelsindir zaten. Anneliği veya babalığı çok iyidir, mükemmeldir. Evliliğinizde başarı geldi. Sana da güzel müjdeler geldi. İnşallah pozitifler sana da gelsin. elli elli beşin üzerindekilerin biraz problem var tabii ki. elli elli beşin üzerindeki yengeçlerim biraz rahatsızsın, sancıların var, ağrıların var. elli elli beş olabilir, kırk kırk beş üzeri olabilir. Biraz bunların rahatsızlığı var. Arkadaşlar biraz dikkat edin sağlığınıza. Biraz <clears throat> beliniz olabilir, e, tansiyon olabilir, ayağınız olabilir. Mesela karnın bölgesinin alt kısmının biraz olabilir. Onlara da dikkat etti mi çok güzel oldu arkadaşlar. Hoşça kalın. Pozitifinen kalın inşallah. Bütün yengeçlerim için de size, size de yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Sevgili yengeçlerim, pozitiflerin gitmesine inşallah. Hoşça